Bir yemek kaşığı sıvı yağımızı döküyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı atıyoruz. dört yüz gram kadar gulaşı bu şekilde doğradım. Arkadaşlar dört yüz gram kadar gulaşımı doğradım. Ee, şimdi e, bir yemek kaşığı sıvı yağ ve tereyağı kattım. Şu anda etleri mühürlüyorum. İsterseniz kısık ateşte yapıp suyunu verdirebilirsiniz. İsterseniz e, kızgın yağ atıp e, direkt etleri kızartmaya da mühürlemeye de başlayabilirsiniz. Bu şekilde şu anda mühürlüyorum etleri. Bu şekilde e, suyunu çekene kadar ben şöyle karıştırdım. İyice kızardılar. Şimdi burada da üç tane sivri biber, yarım soğanı küp küp doğradım. Şimdi ilave edeceğim. E, ve ben e, gulaşın daha iyi pişmesi için biraz da sıcak su ilave ediyorum. E, ve çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim sizin de alıp yemenizi. Bu şekilde soğan ve biberi de ekledim. Şimdi biraz da su ilave edeceğim. Altını kısık ateşte bırakıp pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar ben e, lokum lokum pişmesi için e, su ilave ediyorum. Sıcak su olur, soğuk su olur. E, bu bardakla dört tane kattım. Altını idareye aldım. Kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar ben bir de gulaşın altına şöyle patlıcan közü ve süzme yoğurttan bu şekilde bir salata yapıyorum. Meze tarzında. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben şimdi süzme yoğurdu çırptım. Daha sonra e, normalde fırında yapıyordum patlıcan közlemesini ama e, bu BİM'in ya da A yüz birin bu şekilde bakın e, köz, patlıcan közü var. Tamamen e, ateş yani köz tadıyor. Bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi buna biraz pul biber, tuz, biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Biraz daha patlıcan ekleyeceğim. E, etin altına gerçekten muhteşem bir meze oluyor. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle size bir göstereyim. İyice kavuracağım. Burada da patlıcan közü salatam hazır. Şimdi servise geçelim. Biraz daha kavrulduktan sonra. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.